Ashab-ı kiramdan Halid İbni Said'in rivayet ettiği hadise göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sahabeye hitaben yaptığı bir konuşmada şöyle buyurmuştur. Ey insanlar! Ben Ebu Bekir'den razıyım, siz de ondan razı olun ve onun hakkını gözetin. Radıyallahu teala an. Ey insanlar! Ben Ömer'den, Osman'dan, Ali'den, Talha bin Ubeydullah'tan, Zübeyir İbni Avvam'dan, Said İbni Vakkas'tan, Said İbni Zeyd'den, Abdurrahman İbni Avf'tan, Ebu Ubeyde bin Cerrah'tan razıyım. Siz de onlardan razı olun ve onların hakkını gözetin. Ey insanlar! Allah Teala Bedir Savaşı'na katılanları, Hudeybiye'de ağaç altında biat edenleri bağışlamıştır. Ey insanlar! Siz benim ashabıma, diğer taraftan kız alıp kız vermek suretiyle yakınım olan kimselere, yani hısımlarıma da benim hatırım için saygı gösterin. Haklarını da gözetin. Ashabımdan ve yakınlarımdan hiçbiri kendilerine zulüm ve haksızlık yaptınız diye sizden davacı olmasın. Çünkü onlara yapacağınız bir haksızlık kul hakkını çiğnemek olacağı için yarın kıyamette Cenab-ı Hak sizleri affetmez. Yine bütün bunların kaynaklarını da Kadı İyaz rahmetullahi aleyh kitabına koymuş aziz dinleyenlerim.